Video çekiyorum ben. Gazeteciyim ben, gazeteciyim. Evet, gazeteciyim evet ama suyun yerlerini çekiyorum ben sadece. STV gazeteciyim ya, orayı çekiyorum ben sadece. Evet yani STV bir de Kanal 26'nın sahibi benim yani. Gazeteciyim yani ben gazeteciyim.
Tamam, güzel hareket. Öyle çeksene. Patlat, bu arkadaş patlattı diye çek.
He, ben patlattım ha.
Hı. Vallahi ben bir şey demiyoruz yani. Şu anda ben gördüğüm olduğum gibi eski genel müdürlüğü suları her yeri temizliyor. Şu anda beyefendi burada bunların suları temizliyor. Eski genel müdürlüğümüze hayırlı uğurlu olsun diyorum. Büyükşehir Belediye suları. Bakın tramvay geçiyor.
Ha, ama şu öteki desteğini ama.